Herkese günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Biliyorsunuz bugün 28 Ekim. Öğrenciler 29 Ekim için burada tören yapıyorlar. Öğlene kadar okul. Zaten yarın da resmi tatil. Böyle seslerle uyandık. Müzikler, şarkılar, daha sonra marşlar. Az önce de İstiklal Marşı okundu. Dedim artık Elif kahvaltıyı hazırla. Kalktım, kahvaltıyı hazırlıyorum. Veliler de bekliyor bakın. Ne yapıyorsun Duru? <laughs> Benim telefon kılıfını almış, çekim yapıyormuş. Bakın bakın, telefon tutuyor gibi video çekiyormuş. YouTube'a mı koyacaksın?
Evet.
<laughs> Allah'ım ya. Ya Duru çok fenasın ya. Akıllarını yerim Duru.
İşe gitti.
Baba işe gitti ama öğlen gelecekmiş bugün. Öğlene kadarmış. Yarın da resmi tatil onlara 29 Ekim olduğu için. Tam kahvaltımızı yaptık. Keyif çayımı aldım. Salona geçtim. Rıza geldi. Öğlen gelecek demiştim size. Bugün öğlene kadar çalıştılar. Yarın işte 29 Ekim olduğu için yarın da resmi tatil onlara. Neyse, o da şimdi kahvaltı sofrasını kaldırmıştım ben. Tekrardan bir şeyler hazırladık, yedi. Çay vardı Allah'tan. Arabamız sanayideydi. Onu almaya gidecek. O gelsin. O geldikten sonra da ben çarşıya ineceğim. Çarşıyla kavuşacağım <laughs> arkadaşlar bugün. Neden? Hem işlerim var, hem bir tane kargo vereceğim, onu yollayacağım. Hem şeye gideceğim, züccaciye gideceğim. Askılar alacağım gardırobum için. Bütün askılarımın ya çoğu kırıldı ya da yetmiyor. Artık üst üste böyle sweatshirtlerim falan üst üste dolapta yığıntı olmaya başladı. Asılacak şeyleri asmam lazım. Gardırobı komple indirmem lazım ki erteliyorum devamlı. Üzerinden düzeltiyorum işte kendi tarafımı ya da Rıza'nın tarafını ama bir karmaşa söz konusu dolabın içinde. O yüzden benim şöyle bir en az 30-40 tane kıyafet askısı almam lazım. Züccaciyeye mutlaka gideceğim yani. Ayakkabı kutusu bakmak istiyorum. Kullanmadığım ayakkabıları böyle kutulara koymak istiyorum. Şu şeffaf kutular var ya. Bunların hepsi işte çarşıda Aksu'ya bir ziyarette bulunmam gerekiyor. Hem de birazcık dolaşırım. Yani neden dolaşmayayım, neyse. Babama uğrayacağım. Babamı, annemi tabii ki çok özledim. Yaklaşık bir 20 gündür görüşemiyoruz. Hatta bana işte yazdınız, annem babam bu dönemde hiç gelmedi, gitmedi, bir şey getirmedi, alışveriş yapmadı diye. Ben size videolarda söylemedim. Çünkü annem de babam da söylememi istemediler. Biz aynı zamanda Covid olduk arkadaşlar. Annemle babam bizden 4 gün önce oldular. 4 gün önce karantinaya girdiler. Hatırlarsanız ben market alışverişi yapıp getirmiştim onlara, kapılarına bırakmıştık. O gün son kez görüştük onlarla. O gün zaten annemin test sonucu, yani teste gitti. Ertesi gün test sonucu çıktı. Annem pozitif ve delta virüsü yani. Babam hiç hasta gibi değildi. Çok güzel atlattı yani.
İkisi beraber karantinada kaldılar ve annem Covid'i yatak döşek geçirdi. Yani o kadar ağır geçirdi ki o orada ağladı, biz burada ağladık. Yansıtmadık tabii ki sizlere. Ben o ara çok ağladığımın sebebi hep olayların üst üste birikmesiydi zaten. Anneme çok üzüldüğüm için. Babam ayaktaydı, babam baktı anneme. Yengem buradan sürekli yemek götürdü. Allah bin kere razı olsun. Yani dayımın eşinden tanıyorsunuz artık, yani Sati yengemi biliyorsunuz. Demedim. Annem dedi ki kızım şimdi diyeceksin. Tamam anneciğim. Şimdi diyeceksin bir sürü sana yorum gelecek. Senin canını sıkacaklar. Zaten hastasın. Sen bizden hiç bahsetme. Bizim Covid olduğumuzu, pozitif olduğumuzu. Ama halen daha yorum geliyor benim diğer videolarıma, Covid'le alakalı videolarıma. Annenle baban niye gelmedi, niye gelmedi, küs müsünüz, niye annelik babalık yapmadılar diye. Zaten öyle bir şey söz konusu bile değil. Her gün konuştuk, günde kaç kere ve o kadar kötü bir şey ki aynı anda bu hastalığa yakalandık hepimiz, birbirimize faydamız olmadı. Ne annem bana ne ben anneme bir kap çorba yapıp getiremedik. Allah kimseye vermesin. Aynı anda bu hastalığa yakalandık yani. Şimdi neden bu konuya girdim? Az önce yine bir yorum geldi eski videoma. Elifçim annen baban o kadar iyi insanlar da hiç bu dönemde size destek olmadılar. Vallahi böyle beklemezdim falan tarzı bir şeyler yazmış. Onun üstüne artık dedim ki açıklayayım dedim yani. Tamam bu saklanacak bir şey değil, hastalık Allah kimseye vermesin ama biliyorsunuz çok değişik yorumlar geliyor. Yani hasta olduğumu öğrenmeden önce görümceme gittim diye işitmediğim laf kalmadı biliyorsunuz. Yok işte bile bile gezdin, gezmeyi seviyorsun, yok görümcenler hasta olsaydı ne olacaktı falan diye. O yüzden annem de bunları bildiği için hiç dedi bizim Covid olduğumuzu falan söyleme. Yani değişik muhabbetler döner dedi. Yok sizden geçti, yok bizden onlara geçti, yok onlardan bize geçti. Suçlu ararlar dedi. Aslında suçlu aramaya gerek yok. Bu hastalık birilerinden birilerine geçecek ki annemle babamın bizle hiç alakası yok. Bizden 4 gün önce oldular. Onun öncesinde biz görüşeli bir hafta olmuştu. İlk babam oldu zaten arkadaşlar. Babamdan sonra köydeki halam oldu. Halam yoğun bakımdaydı hatta. Başka rahatsızlıkları vardı. Yoğun bakımda Covid geçirdi yani. Sonra annem halamı ziyarete gitti. İyiydi, gayet iyiydi yani hiçbir şey yoktu. Halamla böyle kapıdan kapıya konuşmuşlar işte yoğun bakım kapısında falan. Ondan 3 gün sonra annem kötüleşti yani öksürük, grip derken biliyorsunuz biz de onların ziyaretine gitmiştik. İçeri girmedik, kapıdan konuştuk yani. Ama maalesef böyle aynı zamanda Covid geçirdik arkadaşlar. Onları çok özledim. Gitmek istiyorum ama birkaç gün daha sabretmek istiyoruz. Onlar da biz de hemen böyle hani görüşmeyelim gibisinden ama babamın yanına uğrayacağım. Babamı da çok özledim. Çok aradılar. Babam her gün. Dün bile diyor ki hani akşam bir de geç vardiya çıkıyor. İşe başladı hemen. Kasap olduğu için kasapların yeri zor doluyor arkadaşlar. Normal bir market personeli olsa İlla ki onun yerine takviye eleman diğer şubelerden de getirirler. Ama kasap olduğu zaman onun telafisi zor oluyor. Tabii ki 15 gün boyunca babamın yokluğunda biraz eleman sıkıntısı yaşamışlardır diye düşünüyorum. Babam çünkü çarşıdaki Büyük Akbal'da çalışıyor, büyük markette çalışıyor. Şubeleri var zaten ama hemen işe başladı. Karantinası biter bitmez ve vardiyası geç vardiyaya döndü. Yani 10.30'da çıkıyordu. Yine de bana çıkışta ne getireyim, ne canın istiyor, sana kelle paça yapayım mı, şunu yapayım mı, bunu yapayım mı, baba yok dedikçe inanın her gün aradı. Allah bin kere razı olsun. Zaten onlar bu hastalığı yaşamasaydı her gün gelirlerdi, emin olun. Evleri uzak olduğu halde ve altlarında araba yok arkadaşlar. Yani tamam bizim arabamız var, hemen çıkıp gidebiliyoruz ama onların altında araba yok. İki vesait dolmuşa gelmeleri lazım. Niye ben onlara onu yaşatayım ki yani? Normal olsalar bile. Neyse işte insanlar bilmedikleri için tabii ki yorum yapıyorlar. Ama çok şükür atlattılar. Annem çok şükür iyi. İlk bir haftası çok kötüydü. Yemeden içmeden kesildi. Babam ona baktı. Yani çorbasını, bulaşığını, her şeyini babam halletti. Allah'tan babam ayakta geçirdi yani. Ama annemin ilk bir haftası bizi korkuttu. Korkutmadı değil. Şimdi çok iyi. Kaç gün oldu onlar karantinadan çıkalı? 6 gün oldu. Biz de onlardan sonra çıktık zaten. Aramızda 4 gün var dediğim gibi. Böyle arkadaşlar, buna da açıklık getireyim dedim. Şimdi hemen şu bulaşıklarımı, her şeyimi halledeyim. Rıza arabayı alsın gelsin sanayiden. Ben de o geldikten sonra çarşılara akayım artık. <laughs> Mutfağı toparladım arkadaşlar. Hemen kurabiye malzemesi ayarladım. Babama en sevdiğinden yapacağım, fındık kurabiyelerden. İş yerine uğrayacağım ya, elim boş gitmeyeyim dedim. Çayla birlikte ya evde yer ya iş yerinde yer. Onu hemen fırına atayım. Sonra Rıza geldikten sonra ineceğim bakalım. Fındık kurabiyeler hazır. Şimdi fırında çalıştırdım. 180 derecede alt üst ayarda pişiriyorum. Fan açmıyorum ben. Geçen bir arkadaş sormuş fırını fanlı mı fansız mı kullanıyorsun diye. Ben hep fansız pişiriyorum her şeyi. Kekleri de, poğaçaları da, kurabiyeleri de. Neyse fırından çıksın. Pudra şekerine bulayacağız her yerini. Daha sonra güzel güzel kurabiyelerimiz hazır bakalım. Kurabiyeleri fırından çıkardım. Biraz şöyle ilk sıcaklığı gitsin. Pudra şekerine bulayacağım. Siz isterseniz buna tarçın da ekleyebilirsiniz ama ben eklemeyeceğim. Sadece pudra şekerini koydum. Böyle gayet güzel piştiler. Altında göstereyim size. Bakın. Ben çoktan başladım. Bakın böyle pudra şekerlerini güzel buluyoruz. Bu pratik bir tarif. Güzel oluyor. Daha önce videolarımda tarifini verdim. Bir ara üst üste yapmıştık. O ara vermiştim tarifini size. Instagram'dan da yazıyorum soranlara. Orada da çünkü story paylaştığım zaman tarif isteyen çok oluyor.
Eve birkaç tane bırakırım şöyle bir çocuklar yesin diye. Kalanını doğru babama bırakacağım. Onlara böyle hastayken hiçbir şey yapıp götüremedim. Yani aynı zamanda hasta olmamız gerçekten çok kötü denk geldi yani. Birbirimize bir faydamız olmadı ama çok şükür hepimiz atlattık. Bugün mutfaktan çıkamadım ama çok şükür işlerimi hallettim. Çarşıya inmeden kıyma çıkartmıştım ben. Köftemi yoğurayım dedim. Gelince köfte patates yapacağım. Çok güzel oldular bu sefer. Yani her şey kıvamı yerinde diye <laughs> düşünüyorum. Burada ne var arkadaşlar? Tabii ki çocuklar acıkır diye, hatta Rıza bir tabak yedi. Mis gibi şehriyeli yoğurt çorbası yaptım bakın. Gelince de hemen bir pilav yaparım. Köfte patatesimi kızartırım. Salata yaparız. Bugün de yemek işini hallederiz. Kafam rahat olsun dedim. Ben şimdi hazırlanıyorum. Doğru çarşıya gidiyorum. Şöyle babamın kurabiyelerini ayarladım. Böyle plastik bir tabağım vardı. Ona koydum. Şimdi bir poşete daha geçireceğim. 2 kavanozda turşu koydum. Akşam yemek saatleri oluyor. Ya eve götürür ya da orada yerler arkadaşlarıyla. 5 çayına yetiştireyim. Onların bir çay molası oluyormuş. Telefonda konuştuk az önce. Şimdi hazırlanacağım arkadaşlar. Bunları ayarlayayım. Nihayet evden çıkabildim. Saat tam 3.30 arkadaşlar. Rıza çay demledi. Çay içiyor. Almaya gelecek beni. Dedi işlerim bitince dedi ararsın. Kızlarla birlikte seni almaya geliriz çarşıya dedi. Ben de tamam dedim. Şimdi gidelim. Önce babama uğrayacağım. Ondan sonra kargoya uğrayacağım. Kargoya vermem gereken bir şey var. Daha sonra züccaciyeyi. Ondan sonra da bakarız artık. Ama havada yağacak gibi, inşallah yağmura yakalanmam yani. Ben çarşıya indim. Babamın yanına gidiyorum önce arkadaşlar. Ondan sonra işlerimi halledeceğim. İkindi ezanı okunuyor. Babamın oraya geldim arkadaşlar. Babam gayet iyi, gördüğünüz gibi hiç hastalık geçirmiş gibi değil. <laughs> Niye? Kendine bakıyor çünkü. Bu arada bakın Akbal'a, Zonguldaklar için söyleyeyim, pastalar indirime girmiş. Şimdi sizler için göstereceğim. Burada çeşit bol, kendi imalatları. Babam dedi söyle diyor, pastalar indirime girmiş Elif, haber ver diyor. Almak isterseniz çok güzel ürünler var.
Akbal'ın şubelerinden temin edebilirsiniz. Soğuk baklava da getirmişsiniz baba.
Evet, soğuk baklava da var. Santorini glikoz yoktur.
Aynen, kendi imalatları zaten. Güzel. Canımı çektirdin ama şimdi.
Alayım da alayım.
He? Soğuk baklava alırım da kaç saat taşıyacağım onu ya. Daha çarşıda işlerim var.
Giderken.
Ha, giderken uğrarsam, ha, Rıza ile geleceğim gerçi. O zaman soğuk baklava alırız.
Tamam.
Şu da güzel bak. Öyle, sen nasıl oldun? İyisin.
Bomba gibi.
Bomba gibi.
<laughs> İyiyim iyiyim.
Bakıyorsun kendine çünkü.
Bakmam lazım çünkü aynen.
Hastalık senden korksun.
Aynen öyle.
<laughs> Neyse, babamla hasret giderelim, sonra görüşürüz.
Ben geri düşmem.
Vallahi çarşıları özlemişim arkadaşlar. Dolaşıyorum. Açık çarşıya bakacağım biraz. O yüzden caddenin en sonuna kadar gitmem lazım. Yağmura yakalanmadan bugün inşallah işlerimi halledebilirim.
Saat 6'yı geçti. Ben eve geldim arkadaşlar. Züccaciyeden sadece bunları aldım. Size söylemiştim gardırobumu dökeceğim diye. Muhtemelen yarın ya da öbür gün yaparım diye düşünüyorum. Şöyle askılar aldım siyah renkte. Beşli beşli 5 tanesi böyle 10 lira. 50 lira verdim bunlara. Beşli paket aldım daha doğrusu. Bir de benim yemek tabaklarım 5 tane kaldı. Bir tanesi kırıldı. Takımımın tabağı daha doğrusu. Çocuklar gün içinde sürekli çorba bir şeyler yiyorlar. Tabak yetmiyor. Kaseler de var ama yemek tabağım yoktu. 6 tane şöyle orta boy porselen yemek tabağı aldım. Tanesi 12 liraydı arkadaşlar. Şöyle bakın. Porland'ın hem de aynen Porland markası. Güzel yani, hoşuma gitti. Sade bir şey. Belki sonra kaselerini de alırım. En azından günlük hani çocuklar yemek yerken kullanırlar diye düşündüm. Yıkayacağım onları. Şimdi bir de böyle cezve aldım. Kahve yaparken böyle küçük cezvede güzel oluyor. Ben granit cezvede de yapıyorum. Kahve makinamı da kullanıyorum ama böyle çelik cezvenin kahvesini de çok seviyorum. Benimki de kötü olmuştu. Böyle bir tane bakın 10 liraya cezve aldım. Bunları yıkayayım. Şu askıları da odaya getireyim. Üzerimi değiştirdim. Askıları odaya koydum. Hemen şimdi yemek işine bakmam lazım. Köfteleri kızartacağım. Patates istemediler. Sabah da yemişlerdi kahvaltıda zaten. Sadece pilav yaptım. Çorbam var. Gündüz yapmıştım biliyorsunuz. Şöyle pilava bakalım.
Daha yeni kapattım altını. Biraz demlensin. Hemen bunları halledelim. Karnımızı doyurduk. Bulaşıklarım var. Her zamanki gibi halledeceğim. Öncesinde Duru'yu uyutmadan kestane yarayım dedim. Geçen akşam kestane yapınca bana birçok arkadaş yazdı. Tavada nasıl yapıyorsun? Biz hep fırında yapıyoruz. Bilmiyoruz Elif. Bir dahakinde ayrıntılı göster diye. Bir de bizimkiler öyle güzel açılmıyor. Kabukları hep kalıyor yazmışlar. Şaşırdım ben de çünkü hani kestane ne bileyim tavada yaparız biz. Babam da hep öyle yapardı, annem de. Bilinir diye düşündüm aslında ama bilmeyen çok fazla arkadaş varmış. O yüzden sizlere şimdi göstereyim dedim. Bakın burada yardıklarım var. Azra yaklaş şöyle. Şöyle ortadan bir çizik atıyorum. Bıçakla yapıyorum bu arada. Kestane aletim yok benim. Hani kestane açma aletim. Bir de şöyle ortadan 4, yani 4'e bölüyorum. Şöyle artı işareti bakın. Bir tane daha göstereceğim. Şöyle. Şöyle. Artı işareti tam ortasında. Solingen bıçağımla böyle keskin bir bıçakla yaparsanız iyi olur. Sonra bunu yıkıyorum. Yıkadıktan sonra teflon tavaya alıyorum. Kapağını kapatıp kısıkta pişiriyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Böyle. Azra çok seviyor bunu. Geçen akşam <laughs> çocuğun bir kestane yiyesi varmış gerçekten. Sen de mi seviyorsun? Kaç kere yedin Azra o akşam?
Bir sürü.
2-3 kere kaseyi doldurdu.
Evet.
Neyse bu akşam da yersin, biraz yapayım dedim. Sonra Duru'yu uyutacağım tabii ki. Çay demleyeceğim.
Duru da yiyebilse.
Hayır, çay demleyeceğim. Akşam çayı artık müsaade yani bize, değil mi Duru?
Evet anneciğim.
Evet anneciğim. Aferin sana.
Aferin sana.
Duru kestane sevmiyor zaten.
Kestane yemiyor. Yiyorum dediğine bakmayın. Ağzında geveleyip duruyor. Neyse. Bunu görümceciğim getirmişti. Kesesine bereket. Hemen yapalım.
Dersi tarihi.
Böyle arkadaşlar, başka bir olayı yok bunun yani. Hiçbir şey eklemiyorum. Su da koymuyorum. Tuz, şeker hiç eklemiyorum. Yıkıyorum güzel. Tavaya alıyorum. Kapağını kapatıp pişiriyorum. Başka hiçbir şey yok yani. Fırını çalıştırmaya da gerek yok. Teflon tavada güzel oluyor. Tabii ki sobamız olsa sobanın üstüne daha güzel olur ama maalesef.
Ben bunları hemen yapayım. Biraz böyle zaman alıyor. El de acıtıyor yani. Aslında Rıza'cığım bu dörde bölmeyi sen de öğrensen diyorum.
Ben anlamam o işten.
Kestaneyi dörde böl. Çok basit. Çok basit.
Ben sana yardım edebilirim.
Ben sana öğretirim. <laughs> Şeyler gördüm bugün aslında. Züccaciye'de şu kestane deliciler var. Aynı fındık kırıcılar gibi, ceviz kırıcılar gibi ama tabii böyle bıçak tırtıklı gibi bir şey Rıza, ortasına koyuyorsun.
Onu da mı çıkarmışlar?
Ama o sadece böyle ortadan deliyor herhalde. O da çizik atıyor.
Çizik atıyordur ya.
Bir de 15 lira.
Ha, değmez.
Küçücük bir şey 15 lira. Ben bıçakla zaten gayet güzel deliyorum.
2 günde ya kırılır ya da bozulur.
Almadım. Yok almadım. Var yani bir sürü koymuşlar kapının önüne ama almadım. Böyle. Neyse Azroş sen onu kapatabilirsin.
Tamam.
Evet, teflon tavama koydum arkadaşlar. Bakın yıkadım. Sadece yani yıkadım. <laughs> Ne diyecektim kız, unuttum. Yıkayıp tavaya koydum. Bakın açılmaya başladılar. Altını da kıstım. Böyle sürekli karıştırarak, döndürerek pişiriyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum buna.
Çok güzel oldu.
Güzel güzel bakın nasıl açılıyorlar dörde bölünce. Artı şekli verince gayet kolay açması oluyor. Bu tavam da zaten biraz eğri ve eski bir tava. Çünkü kestane karartıyor. Çok yeni bir tava kullanmayın canlarım. Eski tavalarınızdan bir tanesinde kestane yapabilirsiniz. Çayımı da demledim. Duru'yu uyutacağım. Azra, kestaneyi sana bırakıyorum. Güzel karıştır, bunu pişir kızım, tamam?
Tamam.
Ben Duru'yu uyutup geldim. Kestaneler hazır arkadaşlar. Rıza ile Azra karıştırmış devamlı. Bakın gayet güzel pişiyor tavada. Dediğim gibi başka hiçbir işlem yapmadan yıkayın, tavaya koyun ve karıştırarak pişirin. Deneyenlere afiyet olsun. Bakın çıkarması da kolay oluyor. Ben burada veda edeceğim artık. Çayımı doldurup içeri geçiyorum. Camdaki kıza bakacağım. Kendinize iyi bakın. Yarın kısmetse görüşürüz.